Olsan çok güzel hala İstanbul'da.
Ah be Çağrı abi. Ah be.
Sonbahar.
Vay be.
Enes! Enes!
Helal olsun.
Sevgili seçmenlerimiz, bu başarı Besimgel Tibuken'in başarısı değil. Bu başarı güçlü Almanya diyen, iri Almanya diyen, diri Almanya diyen sizlerin başarısıdır. Bu bacınız, bu kısa kadın size kurban olsun.
Vay! Vay! Helal olsun. Helal olsun.
Ne haber?
İyi sen?
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Anlamadım.
Yatağını kaybetmiş bir tane anime kız arıyorum ama hala daha bulamadım.
Ben sana nasıl bu konuda yardımcı olayım?
En son bir tane mor saçları vardı. Göğüsleri biraz büyük olabilir ama yine de senin kafanı karıştırmasın. Sadece ona benzer bir şey arıyorum.
Maalesef öyle şeyler bende yok.
Nasıl görmezsin? Merak etme, seni uyandıracağım. O kat! O sinan! O sinan! Kalk kardeşim uykudan! Kalk! Bunların hiçbiri gerçek değil! Kalk! Tamamdır, bu yaşadığım bütün olayların hepsi yalandan ibaret.
Manyak amına koyayım.
Anime kızların hiçbiri gerçek değil.
Vallahi manyak.
Siktir orası.
Hayır hayır Burçay dur ya. Beni tuttuğunu söyle, beni tuttuğunu söyle.
Abi bir şey diyeyim mi? Ben size bir şey söylüyorum. Bence Baboli ile Tuğkan abi ikisi katil. Beraber uyuşup adam öldüremiyorlar ama. Buradan başka bir şey çıkaramıyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Sikerim çıkmıyorum oğlum. Artık ellemiyorum bir.
Hani- Yo amına koyayım ya. Oğlum nasıl oldu da böyle bir şey bana bağlayabiliyorsun?
Ya oğlum canım çekti Efe, canım çekti lan.
Canın çekiyor da yani yok yani.
E tamam oğlum, Ben varım, Apo var, Ayhan abi var, sen varsın, İsmail var, Muhammed var, 7'yiz.
adam yok.
Ay 6'yız şu an.
7 6 kişi
Tam 4 kişi mi eksik bro? 4 kişi mi eksik?
Tamam chatten alalım bro o zaman.
E tamam chatten alalım amına koyayım ha.
Girin
Chatten alalım. Onlar yokken chatim vardı lan, hayırdır amına koyayım.
Sen şuna IRL'ini yap. IRL yap, ben yemek yiyip geliyorum tamam.
Onlar yokken chatim vardı lan. Hayırdır lan? He.
Ne diyorsun?
Oğlum Mert sen.
Çoğu chatten alırım amına.
Ne? Ben temizlikçiyim oğlum.
Yeni ekip amına koyayım.
Aa, as baba.
Nasıl temizlikçisin?
Ay sikim yanlış söyledim. Tuzakçıyım.
Şu an.
Ay siktir ya.
Yok artık.
Burada diyormuşum ya.
Ay amına koyayım, yanlış söyledim.
İkinci doz aşımı oldum. Bu sefer niyeyse ertesi gün fena vurdu. Kolumda bir ağrı yok ama anlamadım yani. Çok bir hamile miyim? Hacı oğul mu oluyor ya? Bana doz dediler.
Ah be abi.
Koldan vurdurduk bir de.
Ah lan Kemal. Forza
Bileydik bari keyfini alırdık. Ananı sikeyim. Bu aşının şeyini ben çıkarmadım lan bizliğini. Onu çıkarayım mı? Ananı sikeyim. Bu yapışmış oraya. <clears throat> Ya sök at hızlı. Ama benim canım acışır. Öperiz mi? Anasını sikerim o zaman. <laughs> 12.000 kişi aynı anda mı? Vallahi böyle video bile izlemedim. En fazla herhalde 20 falan izledim.
Bu da hoparlöre takılıyor. Jack'i var.
Deli amına.
Burada böyle gördüğünüz gibi işte yani nasıl hangi jack?
Sizde oyun oynanmaz bro. Yok yani, olmaz. Amına koyayım, chat bile gelmiyor oyun oynamaya. Bu nasıl bir şey oldu kanka ya?
Hangi yani blackjack.
Chat sizde oyun oynanmaz diyor ya. Haklı.
Al ama bu çakmakların hepsini şuraya taşı ki. Kanka biri bende dursun, biri sende işte ya. Bende de Krav Maga var, birden yapıştırıyorum amına koyayım, refleks.
Aklıma geldi de
Manyak mıdır nedir amına koyayım ya.
Ya kanka.
Ya Ben çok eğleniyorum bu oyundayken ya.
Basma bu arada.
A few moments later.
Ya Sercan arabası daha iyi kanka. Sercan arabası daha iyi.
Ya! Bak Ayhan abi yine. Yine Ayhan abi bak. Yine Ayhan abi. Ayhan abi adamı siktin ya.
Ya.
Formula 1'de Ayhan abi.
Oynayamadım ya.
Formula 1'de Ayhan abi.
Jrokez ne oldu lan? Götüne deldim.
Ya Ayhan abi. Geldi bak. Allah'ım. Çok eğleniyorum bu oyundayken ya. O avelleri gör. Hocam ambulansa yol ver. Ambulansa yol ver. Şimdi benim hiçbir arkadaşım playlist açmıyor değil mi? GTA playlist. Eyvallah. Eyvallah. Ben 3 gün gideyim. Ben 3 gün Mersin'e gideceğim. Ben 3 gün burada değilim. Açarsınız. He, açarsınız. O 10 15 artı izlenen abilerinizi açarsınız. Aynen. Aynen. Aynen aynen. Aynen Hobbit. Tamam Hobbit, eyvallah.
Hocam ambulans Hocam ambulansa yol ver.
eyvallah. Eyvallah Hobbit, eyvallah.
Ebo!
Eyvallah.
Lan sen gerçekten böyle yapıyorsun orospu çocuğu.
Eyvallah Hobbit.
İyi misin lan? Aa, adam düz olmuş.
Eyvallah.
Hobbit Sıla'da geliyor bak.
Ah be abi, ben şu an bu çocuğum ha, bak şu aşağıda böyle ezilen adamım ha ben, şu ezilen çocuğum yani o.
Doğru, abone olmayanları meze etmeye geliyorum.
Ya bu ne diyor kanka, yine bu ne diyor ya.
Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. 001 megabayt gitsin, 1 kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Bana da White Walk yapsanız da ben de yürüyeyim dur. Abi zaten White Walk'sun diyen hepsini banla.
<laughs>
Of. Yaptın şu an. Şu an yaptın. Şu an yaptın.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu seni. Amına kodumunu yakaladım piçi. Amını s**tiğim seni. Öyle yarrak gibi gezersin. 2 saattir takip ediyorum seni amını s**tiğim.
Ne yaptı?
Sağdan bir çık. Ananı sikeyim. Bir aradan bir fırlayabilseydim. Hadi oğlum az kaldılar, az kaldılar. Delireceğim. Delireceğim.
Ana var ya, bir ok atıyorum adamın aklını alıyorum.
Hadi bakayım.
Bak izliyorsun. Öyle bir şey olması gerekiyor.
Ananı sikeyim.
Buradan böyle duvar atarsam altından geçebilirler mi?
Nereden?
Buradan. Altından geçebiliyorlar.
Bilmiyorum, hiç denemedim. Hayır hayır.
Hadi deneyelim. Bir daha olmasın böyle.
Güzel.
Niye?
Zort. Yayın gitti. Zort. Geldi yayın geri geldi zort. Zort. Geldi yayın geldi F5 zort. Zort.
Kanka ben ne konuşayım ki kanka? O duvar ne?
Kanka bir şeyler de denemeyeceksek ne yapalım canım yani, Allah Allah.
Kuruyor.
O ne lan öyle? Oy.
1 HP 148'de.
Spike A'da düştü.
Çok sinirlisin abi, olmaz böyle.
Oğlum 148'de iki tane vuruyorum.
Ananı yemem lazım şu an.
Ya bu ne küfür
Yasin kaldırsana lan.
Bu ne küfür kanka ya?
Görevin daha bitmedi.
Bu ne küfür ya?
Yandan biri girme, yandan biri girsen.
Ana yemek ne kanka? Hey!
Arka tepe var markım.
Şu bir. Zor. 2x zor. 3x zor. 4 zor. 5.
Bu silahta scope var bu arada, haberiniz olsun.
Ne yapıyor ya bu abi?
Vay, çok kalabalık bir çatı gördüm. Bu 1 olsun hocam. Bu 2 olsun hocam. Bu 3 olsun hocam. Bu 4 olsun vurduk. Bu 5 olsun hocam. Bu 6 olsun hocam. Bu 7 olsun o zaman.
Allah adam varmış.
Bu 8.
Kanka bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Oğlum bu Mithat abi neymiş böyle?